Zeynep. Kuzum, artık kendini suçlamayı bırakıyorsun.
Ya ben olmasaydım bunların hiçbirisi olmayacaktı Yıldız abla.
Zeynep, sen olmasaydın bir sürü şey olacaktı. Kız bu olanların esamesi okunmayacaktı.
Hayır Yıldız abla, ben bu kapıdan girdim ve bu insanların hayatlarını alt üst ettim.
Zeynep, kendini suçlamayı bırak artık.
Ya Melis'in bakışlarını görmüyor musun bana? Bir yerde haklı kız, dengeyi bozdum. Feraye Hanım'ın hali ortada. Zarardan başka hiçbir şey değilim ben.
Hayır Zeynep. Ya kuzum, bak düşün. Sen olmasaydın ben de olmazdım. Sen eğer beni o gün arabanın önünden almasaydın, kız kim bilir ben ne hallerde olurdum ya. Allah korusun, Oğulcanım anasız bile kalırdı. Silkelen kendine gel. Yeter. Kötüyü düşünmeyi bırak artık. Hiçbir şeyin kabahatlisi sen değilsin.
Peki ya kimim ben? Kimim ben? Ben geldiğimden beri bu insanların yüzleri gülmedi Yıldız abla.
Yahu senin bir suçun yok. Allah Allah. Hem Bülent abi anneni götürmeseydi onların eski evlerine. Feraye ablaya yalan söylemeseydi. Hayır gidip o evde gizli gizli kalmasaydı. Aa bırak o düşünsün ya.
Ne? Ne diyorsun sen Yıldız abla? Bülent amcayla annem aynı evde mi kalmışlar?
Ay şey ya. Bilmiyorum Zeynep ya. Ben de biraz önce duydum Naciye Hanım'dan. Saklıyorlardı. Aman neyse ne ya. Bu olanlar senin suçun değil. Seninle bir ilgisi yok.
Doğru. Doğru, benimle ilgisi yok. Ama belli ki annemle ilgisi var.
Zeynep. Ah be Yıldız be. Ay eşek arısı soksaydı da şu dilimi söylemeseydim.
Hah. Ananın yeni adresini veriyorsun hemen.
Bilmiyorum Melis.
Yalan söylemeyi kes ya. Adresi hemen bu kağıda yazıyorsun dedim. Bak beni bağırtma. Annem yukarıda uyandırmak istemiyorum. Zaten sabaha kadar uyuyamadı sizin yüzünüzden.
Melis.
Sen karışma dedim.
Ne istiyorsun Melis bilmiyorum dedim ya.
Ya, ya yalan söylemeyi kes artık ya. Bıktım ya sizin ana kız yalanlarınızdan bıktım. Yaz diyorum şu adresi şuraya. Kızım yazacaksın diyorum sana, şu adresi buraya yaz.
Bilmiyorum dedim.
Yaz diyorum ya, yaz.
Melis.
Ne?
Ne oluyor burada?
Ya Melis sen hem gidip ne yapacaksın orada?
Ağzını burnunu kıracağım o kadının. Benim annemi ağlatmak neymiş bedelini ödeyecek.
Melis, Melis sen şöyle gelsin içeri.
Bak, bak Zeynep, yemin ederim sizi de ben salya sümük ağlatacağım. Siz benim annemi ağlattınız ya, bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz, anladın mı?
Melis, kızım gel bakayım sen şöyle.
Tamam Zeynep'ciğim ya. Melis işte.
Yok. Yok Yıldız abla, Melis haklı. Biri annemi üzseydi ben de aynen böyle davranırdım.
Ver yardım edeyim. Ver.
Ay çekil önümden çekil. Yuvayı yıkan seni. Geç. Öf.
Zeynep.
Ege hadi yürü benimle.
Nereye?
Ege git git yalnız bırakma. Git.
Melis. Kızım neler oluyor bana anlatır mısın?
Yok bir şey ya. Bardak kırıldı, onu konuşuyorduk, tartışıyorduk. Asıl sana ne oluyor baba? Annem bu halde. Herkes perişan. Sen ne yapıyorsun?
Melis! Melis! Melis!
Ne? Ne Melis ne? Ya annemi hiç mi görmüyorsun baba? Hiç mi umrunda değil?
Yazıklar olsun sana.
Zeynep. Zeynep. İyi de nereye gidiyoruz?
Beni hemen anneme götür Ege. Biliyorsun yerini değil mi?
Biliyorum ama.
Lütfen.